Efendim Derin.
Sinan.
Sen içtin mi?
İçtim. Çok içtim. Daha da içeceğim. İçiyorum, adını mırıldanıyorum.
Derin niye böyle yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. Sinan diyorum sadece. Sinan.
Deme artık.
Diyeceğim. Çünkü sana güvendim. İlk defa birine güvendim. Bak dedim, bu adam seni ortalıkta bırakmaz. Sana sahip çıkar dedim.
Derin kaç defa konuştuk. Ben hayatımı oğlumla ve...
Babam arkamda olmadı hiç benim. Hiç kimse olmadı. Kimsecikler olmadı. Anlıyor musun? Nasıl anlayacaksın ki sen?
Tamam artık Derin, çok içmişsin. Uyumaya falan çalış.
Kim var orada?
Alo Derin.
Kim o?
Alo Derin. Orada mısın?
Çıkın dışarı! Çıkın dedim! Sinan!
Derin ne oldu? Ne yapıyorsun? Orada mısın?
Sinan! Ver onu bana.
E al. Şimdi elimi uzatsam, çeksem o elindeki örtüyü.
Hayır.
Ulan çok gördüm ama senin kadar gerizekalısını görmedim. Sana yaptığımız bu kıyağı da kimseye yapmadık ha.
İstediğiniz para değil mi? Bulmaya çalışıyorum işte. Çıkın evimden.
Şşt. Akıllı ol. Nereye girip çıkacağımı sana sormayacağım. Şimdi bana inanacağın bir laf söyleyeceksin. Diyeceksin ki yirmi dört saat içerisinde bu parayı bulup vereceğim. Anladın mı? Canımsın. Senin bu kafan basmıyor ya söylenenlere. Senin aha burada bir problemin var ya. yirmi dört saat. Saatin var değil mi? Cevap versene lan!
Buyurun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Abla.
Ha Süreyya, demin açamadım da.
Meşguldün herhalde.
Rahat konuşayım diye açmadım da. Ha.
Abla.
Ne Süreyya? Ne diyeceksin? Sen de mi çalışma diyeceksin Allah aşkına?
Niye öyle söyleyeyim ablacığım ama merak ediyorum seni işte.
Niye merak ediyorsun Süreyya? Hayatımda ilk defa kendim karar verdim. İlk defa bir şeyler yapıyorum.
Ben buna bir şey der miyim abla? Ben yanındayım biliyorsun. Mine geldi.
Ha, o mu geldi? Oğlan nasıl?
Oğlan şahane. Keşke hep bana bıraksa. Ee, Mine'yi tamam e, vereyim de e, kapı çalındı açmaya gitti.
Aa, hoş geldin.
Toplan hadi.
Ne?
Hasan'ı da hazırla gidiyoruz.
Nasıl gidiyoruz?
Basbayağı gidiyoruz. Hadi.
Ben gelmiyorum, söyledim sana. Baskı yapma bana.
Ne oluyor Süreyya? Sü- Süreyya, ne yapıyorlar, ne diyorlar, kavga mı ediyorlar?
Ee, yok yok çıkıyorlar galiba. Ben seni sonra arayayım mı ablacığım?
Bir şey söyle. Bak çok merak ettim, ne oluyor?
Sabrım bitti Mine. Buraya kadar. Karın başka bir adama mı gidecek, bana mı dönecek diye kafamda kurmaktan bıktım. Hadi hazırlan gidiyoruz.
Ne yapıyorsun? Saçmalama.
Saçmalamak mı? Sen daha saçmalamak nasıl olur görmemişsin. Hadi hazırlan.
Ne yapıyorsun? Zorla mı götüreceksin?
Gerekirse bunu da yaparım.
Yapamam.
Mine! Mine aç kapıyı! Mine!
Derin. Derin.
Sinan. Çok
Ne oldu?
Hoş geldiniz.
Ne oluyor Ayten abla?
Bilmiyorum ki.
Baba ne oluyor?
Yüzüme çarptı kapıyı. Eve gel diyorum gelmiyor. Eve gel diyorum gelmiyor. Yüzüme çarptı kapıyı. Kapıyı yüzüme kapattı.
Bencil. İkisi de bencil. Timur da Sinan da bencil. Bir tek kendilerini düşünüyorlar. Aşk bu mu? Aşk düşünmek, anlamak değil mi? Benim ne halde olduğumu görmüyorlar bile. Bir tek kendilerini düşünüyorlar. Aşk bu değil işte. Ben ikisini de incitmemek isterken onlar beni kırıp döküyor. Yok sayıyor. İkisi de kendi mutluluklarının peşinde. Ama ben mutlu değilim.
Tamam Mineciğim, sakin ol.
Anneciğim kime küstün? Hadi gül. Hadi.
Sakin olamıyorum. Kaçıp gideceğim buradan. Hasan'ı alıp gideceğim. Ne halleri varsa görsünler.
Anneciğim gitme.
Anneciğim gitmiyorum bir yere. Buradayım. Yok olmak istiyorum.
İki ateş arasında kaldım Mineciğim.
Bana da sarıl anne. Canım.
Pardon, ne kadarlık istemiştiniz?
Yüz liralık kurşunsuz da siz mi bakıyorsunuz?
Evet.
Hay Allah.
Geliyorum.
Daha neler göreceğiz bakalım.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ay hanımefendiciğim, siz bunları aldırmayın. Bunlar istiyorlar ki biz öylece evde oturalım. Hı? Ağzımızı dilimizi açmayalım.
Öyle mi?
Öyle, öyle vallahi. Ah, ama helal olsun. Yeminle helal olsun size. Şimdi gidince kızlara da anlatacağım. Siz öyle harçlıkları alıp üfletmeyi bilirsiniz. Dışarıda kadınlar aslanlar gibi ne işler yapıyorlar diyeceğim. <laughs> Çok memnun oldum. Samimiyetle söylüyorum, çok memnun oldum.
Sağ olun.
Patladın mı?
Hadi arkadaşım.
Patla. Çatla da patla. Aa.
Ne kadarlık olsun? Bekletmeyelim daha fazla.
Aa, ne bileyim koy işte şekerim. Yüz iki yüz koy. Bekleyeceksin. Eşek gibi bekleyeceksin. Bak aslanlar gibi iki tane kadın var burada. Sıranı bekle.
Allah lak lak lak.
Aa.
Yüz mü iki yüz mü?
Yüz elli olsun. Senin güzel yüzün için.
İçeriye ödeyebilirsiniz.
Tamam canım.
Anlamadığım şey şu. İnsan gibi uyarmak varken eve gelip darmadağın etmek de ne oluyor?
Gözdağı verdi işte. Daha önce de söylemişti. Beş aydır kira vermiyorsun bak sabrım kalmadı artık demişti.
Neden bana söylemedin? Neden ev sahibi beni tehdit ediyor demedin?
Senin aklın hep başka yerde. Söylesem de duymazdın ki.
Haklısın. Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Ama burada kalamam daha fazla. Baksana adamda evimin anahtarı bile varmış. Çok korkuyorum Sinan.
Hadi kalk gidelim. Hadi giyin. Gidelim bir an önce.
Peki.
Hani sadece aynı evi paylaşıyordunuz, karı koca hayatınız yoktu.
O başka, bu başka. Bunca yıldır evliyiz biliyorsun işte. Sizinki farklı mıydı? Sen cesursun, kararlısın. Bir anda karar verdin, kocanı terk ettin. Ben yapamam. Hele bu süreçte. Karıma bir de ayrılık acısı yaşatamam.
Buraya kadar diyorsun yani, bitti.
Biraz ağırdan alalım diyorum. Senin de kafanı dinlemeye ihtiyacın var. Bir süre görüşmesek iyi olur.
Ha bir de açık kapı bırakıyorsun. Sen karınla aranı düzelteceksin, sonra benimle görüşeceksin, sevişeceğiz falan. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Emine dur bekle. Böyle gitme. Sen benim için herhangi bir kadın değilsin. Sen bana yıllardır unuttuğum duyguları yaşattın.
Ama buraya kadarmış.
Seni asla üzmek istemem. Senin mutlu olmanı gerçekten çok istiyorum. Ama benim de korumak zorunda olduğum şeyler var. Bu seninle ilgili değil, benimle ilgili.
Benden istediğini aldın, şimdi bana güle güle mi diyorsun? Böyle kolay kurtulabileceğini sanıyor musun Bekir Bey? Yanılıyorsun.
Bu ne demek?
Karın hayatında başka bir kadın olduğunu duysa kabullenir miydi?
Böyle bir şey olmayacak. Birbirimizi üzmeyelim, yıpratmayalım. Güzel güzel ayrılalım.
Sen, sen neredeydin? O kadar aradım ki.
Ben kalamazdım. Bilemedim.
Çok aradım.
Gelebilir miyim? Hadi.
Çok güzel olmuş evin.
Sağ ol.
Tam sana göre bir ev.
Nasıl yani?
İşte sessiz, sade, sıcak ama biraz dağınık.
Bugün burada kal, yarın bir yerlere ayarlarız. Kahve ister misin?
Yok istemem.